Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayız. Bu bölüm birçok kişinin unuttuğu ya da özlediği bir modla karşınızdayız. Hazır mısınız? Bir 5-6 yıl öncesine, hatta 10 yıl öncesine gitmeye hazır mısınız arkadaşlar? Project Superhuman versiyon 1.2 ile karşınızdayız. 1.7.10 modu, hatta süper kahramanlar için gördüğümüz en iyi mod diyebiliriz. Bugün o modu deneyeceğiz ve sizinle birlikteyiz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Project Superhuman'ın evet arkadaşlar, Project Superhuman'a başladık. Az önce söylediğim gibi. Şu an kendimize bir arena oluşturduk. Gene Semu, Çakma Troçki ve Legend Asil aynı kişiler. Zaten yeni bir kişi olarak sadece Çakma Troçki vardı. O da ses olarak vardı. Bu sefer görüntü olarak da var. Burada şu an kendisi. Ama hiçbirinin skin'i yok çünkü modlu sunucuda skinde bir problem yaşıyoruz. Hepsi Steve şu an. Şimdi şöyle size kataloğu bir açayım. Burada katalogda kahramanların isimleri, özellikleri vesaire yazıyor. Buradan buradaki kahramanları gördüğünüz gibi buradaki kahramanları şuradaki sandığa rastgele eşyalar olarak eşledik. Buraya mesela birimiz geçecek, arkadaşlar basacak, hangi kahramanın hangi parçası gelirse bütün parçalarını birleştirip karşı karşıya vs atacağız. Bütün olay bu şekilde. Buradan skinleri alacağız. Karşıda kim kimi yerse. Olay bu. Anladınız mı dostlar?
Evet.
Tamam. Şimdi ilk ben geçiyorum. Asil bas bakalım bana ne çıkacak.
Açıyorum.
Evet.
Evet, elime bir tier 2 geldi. Sağ tıkladım. Evet, Nightcrawler Tunic. Ben Nightcrawler olacağım.
Tamam verelim.
Diğer parçalarını ver.
Semih ver.
Diğer parçalarını bana verin. Ben Nightcrawler'a baka koyayım. Bu DC karakteri miydi? Neydi bu ya?
Attım.
Hatırlamıyorum.
Aa, şey bu.
Troçki geç.
Hatırladım ne olduğunu. Tamam, ben şeye baka koyayım 2 saniye. Bu bir DC karakteri değildi. Bu Marvel karakteri. Hatta X-Men karakteri olması lazım.
Evet, X-Men karakteri. Sıraya ben geçtim.
Troçki geç buyur. Ya sen geç tamam.
Geç bakayım.
Ne geldi?
Hadi bas. Tier 3 geldi.
Düz duvara tırmanabiliyormuş. Başka bir özelliği yok.
Tamam. Benim bildiğim bir şey geldi.
Tamam geç bakalım.
Ve
Semih. Geçeyim.
ışınlanabiliyorum bile.
Maşallah kılıca bak be. Osmanlı kılıcı gibi.
Ve ışınlanabiliyor Nightcrawler gördüğüm kadarıyla.
Bas bakayım. Oo. Shadow Cats Pants geldi.
Tamam ben geçeyim şimdi. Bas bakalım.
Basam.
Yakalayamayacaksınız beni ya.
Sana ne çıktı ki?
Maalesef.
Tamam.
<laughs>
Tier 2 ya.
Bana
Flash.
Donatello vay.
Adı birimize Donatello geldi.
flash.
Çekin skinleri.
Hocam Donatello.
Vay.
2v2 mi atıyoruz, 1v1 mi?
<laughs>
Flash şey gibi olmuş ama biraz.
Flash olması gerektiği gibi olmuş aslında ya.
Benimki de hızlı ha.
Ha, benimkisinin hiçbir işi yok. Aha, biri donate attı lan.
Ne oluyor öyle?
Birisi bana ya takip etti ya bir şey oldu.
Harbi oğlum.
Şu an offline olmama rağmen denk geldi.
Biri donate attı.
O donate abi.
Donate değildir. Ya biri kanala abone oldu ya da bir şey oldu. Yani hani bir şeyi beğendi. Öyle bir şey olması lazım.
Evet.
Bakayım.
<laughs>
Söyleyeyim. Herkes bir yazacak chat'e. Bir kere öldüğü zaman, iki kere öldüğü zaman iki yazacak chat'e. Üç kere öldüğü zaman üç yazacak. Üçüncü kere öldükten sonra bir kişi daha karışmayacak savaşa. Diğerleri devam edecek.
Tamam.
Tamam.
Herkes bir köşeye geçsin.
Herkes bir köşeye geçsin.
Semih geçemiyor.
O zaman saysın biri.
3, 2, 1, başla.
3 2 1.
Başla.
Bu ne ya?
Ben,
Gençler. <laughs> Nasılsınız gençler?
ben az can az. Lan öl lan. Ben de flash'ım, gel buraya.
Adam havada yürüyor usta.
O adam kaçtı ya.
Neredeydiniz lan?
Sen bilirsin. Oo.
Ne oluyor oğlum? Öldüm ben ya.
Hop bir.
Oo, Asi gitti. Flash gel.
<laughs>
Flash seni bekliyorum Flash.
Kardeşim in aşağı.
Niye?
Ben sizi kaybettim lan.
Dur.
Sen neredesin Aykut abi?
Ben canım az kaldı da ben.
Gel abi,
Harbi.
ben seni bulamadım.
Ya canım çok yavaş doluyor ama benim. Sizinkiler çok hızlı doluyor. Bu adalet adil değil.
Evet. İşte abi
Sen bir de bana sor. Ben Donatello'yum.
<laughs>
Tier 2 ile Tier 3 arasındaki fark. Dur can az.
Flash uçak gibi. Bir tanesi uçuyor, bir tanesi Flash. Sen ışınlanıyorsun.
Çok.
Ben sopayla sizi dövüyorum.
<laughs> Aha bu da öldü.
Ay. Bir.
Bir yazdır. Bir yazıyoruz. Tamam. Legend 2 oldu. Abi sen ışınlan istersen bize.
Ben ışınlanıyorum da sizi görmüyorum ki. Rastgele ışınlanıyorum.
Ha gördüm. Gel bakayım buraya.
Donatello çok vuruyor ya.
Gel gel abi.
Değil mi?
Kaçma. Gel.
Sen uçmasan
E ben otururum.
Heh,
sen
1.
tamam.
oturma.
<laughs> Neredesiniz?
<laughs> Aykut abiye bak.
Ha bir dakika.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Ya uçuyor hocam bu ya.
<laughs>
Hocam isterseniz bir durduralım. Ya dur.
Bu da ışınlanıyor.
Asil nasılsın Asil?
<chuckles> İyi aşağı in bakalım.
Asil çok efsaneyim ya.
Direkt şunu öldür. Şunu öldür direkt. Abi sen de ikilensene ya. Sen de ikilen, gel buraya.
Yerin altına inersem ne yapacaksın?
Uçuyor bu ya.
Tutturamıyorum hızımdan. Ha Troşki ölecek, 3 olacak. Gel buraya.
Ay 2 oldum.
Nereye?
Öldü.
Aa öldü.
Hayır.
3 oldu. 3 oldu.
2 oldum, daha yeni doğdum.
Ne 3 4? Ne 3 4 diyorum aman 3.
İkili dalıyorsunuz.
3'sün 3.
Evet, bana da az önce ikiniz daldınız. Ben bir şey dedim mi?
<chuckles>
Abi.
Maşallah.
Kardeşim sen hayırdır?
E ben otururum abi. <laughs> Ben otururum.
<laughs>
Oturmayacaksın.
Siz ikiniz karışamıyoruz da. Sen kaç oldun Rengin?
Flash maşallah.
Abi bana yetiş. Hadi bana yetiş abi yetişebiliyorsan.
3 oldun sen 3.
Ben bir oldum. Yok 2-2.
1 mi oldun? 2 oldun. Tamam.
Benim de 2.
Abi siz ama bak sen ışınlanınca bak tilt oluyor. Ve sen bir kaçayım beyler.
Benim kaydımdan görmeniz lazım.
Görüşürüz. Kapışsanıza. Ben izliyorum.
Uçuyorsunuz ya.
İzliyorum burada.
Oo. Oyun çöktü.
Hayır. <laughs>
Ben de öldüm. Okey ben. Tamam.
Biz kazanacak olan belli zaten ya.
Hayır. <laughs> Şöyle bir yavaşça. Ben bir shift'le geliyorum da sana sıkıntı olmaz. 3 oldu.
Yapacak bir şey 3 oldu.
Bitti.
Yani onu ben...
Kolaydı. <laughs> Sakin.
Girmeye çalışıyorum.
Atın bana, yok edeyim ben şöyle.
Adam sopayla daldı bize.
<laughs>
Evet.
Uçuyorum.
Herkes geldi, bana atmayacak.
Sana atmayacağım.
Tamam, tamam. At bana.
Sana gitti. Al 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 sen al.
Şimdi ikinci
Baştan sopayla saldırıyor Allahsızlar.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Bas bakalım.
Evet, ikinci tur. Bas bakalım Asil.
Hadi bakalım.
basıyorum.
3, hadi 3 gelecek hissettim.
4. Bu sefer 4 geldi.
Abi 4 geldi.
Ne geldi?
Tamam geç.
Spider-Man 2099.
K var sizde.
2 1 Başlayın.
Durdurabilirsiniz. Ah ben de girdim içine. O direkt Allah'ım yapma.
O ne ya?
<laughs> İki Spider-Man. Ne oluyor?
Harbi.
Aa, bu bilgisayar gitti.
Bir dakika, ne oluyor? Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır hayır hayır. Git.
Ha, öldürdüm.
Bir. Ben bir oluyor.
Ah ya ben de öldüm.
Ah!
Bir.
Ya bekleyin be. Hızı fazlalaştırdım. Abi. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel gel. Ah ölüyorum. Bakmadım hiç. Oğlum bunlar çok vuruyor.
Bunlar çok vuruyor. Aha kendisi sıkıştı. Vur vur.
Bilerek yaptım. Ben orada hasar almıyorum.
Aa. Sen çok mu hızlı rejenleniyorsun?
Evet.
Galiba.
Ben hiç rejenlenemiyorum.
Oo. Anıl bak biz en son birbirimizi döveriz.
Tamam tam bunu yiyelim.
Baba ne oluyor ya?
Bunlar şey çünkü.
Bir dakika. Abi ben böyle takılırım. Aa bir dakika dur bakayım şöyle. Gel bakayım sen şöyle ya.
Gel buraya gel. Hayır gelme, git buradan.
Gel buraya, gel buraya.
Ben daha bir kere öldüm ha. Yazamadım ama haberiniz olsun.
Tamam.
Ben de bir kere öldüm.
<laughs>
Semih 2 mi oldu 3 mü oldu?
Ben
Şu an devam ediyor çaktırmadan.
2 oldum 2. Yazıyorum ben hep. Abi bu ne ya? Gel bakayım sen. Gel bakayım gel. Hayır. Gel buraya. Allah'ım ya sabır ya sabır.
Allah.
Bir de bize demiştik.
Oğlum çok eğlenceli lan.
Bizim için zor olacak demiştik ama.
<chuckles>
Lan bana ne oluyor? <laughs> Bana ne oluyor?
Neyse ben bir rejenleneyim beyler.
Hacı sen hayırdır, o nasıl bir yağ?
Kolay gelsin. <laughs> Spamlıyor spamlıyor. Her şeyi spamlıyor şu an.
Aynen.
Neyse.
Gel beni vur, sağ sol yapıyoruz.
Aha yakaladım yakaladım.
Koşmamdan at öldü.
Ama benim 3 kalbim var. Ben biraz uzaklaşayım beyler. Kolay gelsin size.
Asi.
Oğlum bloğun içine giriyorum bazen. Aa bak yine girdim. Neyse ben şöyle bir kaçayım.
Ben biraz şu elmayı yiyeyim ya.
Aa vur vur vur. Hazır şey.
Hayır.
Sen de gel buraya. Aa. Gel buraya gel gel gel.
Aa yoruldum.
<chuckles>
Aha öldürdüm.
Aa öldüm.
Öl.
Semih öldü.
3 3 Devre dışıyım.
Semih devre dışı. Bir tane flash kaldı. Hadi bakalım koştur.
Gel buraya gel Asi gel.
Siz beni yakalayabileceğiniz mi?
Vallahi Semih'i yakaladım. Seni de yakalarım.
Ben daha hızlıyım yani. <chuckles>
Bekle ben şöyle ayrılayım. Aha. Kaç kere bloğu sıkıştırınca oluyor öyle.
Kendisini sıkıştırdı.
Aha.
Havada kaldı.
Ay la Aykut abiymiş bu.
Aa.
<laughs>
<laughs> Aykut abi herkese sallıyor şu an. Aha Legend'i öldürme fırsatı.
Öldü.
Aa.
Ne oldu ya orada?
Aa, aa.
Öldü.
2.
Aa.
Ya var var.
Asi son.
<laughs> Spam kill atıyor lan. <laughs>
Ben öldüm 2.
Aha Aykut abi de öldü. Aykut abi 2 oldu.
2 oldu. Zaten ikimiz kaldık sadece.
Aha aha. Proş kaldı ki.
Bana niye vuruyorsun?
Aa 2'ye 2.
Hayır 2, ben de 2.
İsteyerek olmuyor şu an.
Legen. Legendary.
Aha bitti.
3 oldu. Ah.
3 oldu, bitti.
Oh.
E,
Kazandım.
Bu nasıl örümcek ağlarından geçilmedi.
biz temizliyoruz biraz.
Ama var ya, ben bizim için zor olacak diye düşündüm de sizin için zor oldu. Bas.
Şeyi yok etmiş. Şeyi yok etmiş, bir dakika.
Bas mı?
Şey yok lan.
Nereden?
Bas yok.
<laughs> Geldi dur.
Ha gel tamam.
Tier 5 direkt elime geldi.
Ne?
Superman, Superman.
Süpermen botu.
Bas.
Superman.
Hazır mısınız?
Survival'a geçtim.
Bir dakika.
Ben hazırım.
Tamam.
Gelin beyler.
Bak ben karakteri çözemedim.
Oo. Batman işte.
Bir dakika dur.
Semih sen nesin be?
Sen tier gel, sen de tier 5 ol. Gel gel. Tier 5 sen de ol. Adaletli olsun.
Semih sen o abi adam Kaptan Atom lan.
<laughs>
Evet.
Burada çakma robot var.
Scarlet Witch. Bu yasaklı kanka.
O olmaz. Bir daha çek.
Çek.
Bir daha çek.
<laughs> Scarlet Witch.
Bir daha çek.
Ben veriyorum sana. Al. Al.
Çek bakayım. Tamam.
Ama bu üflüyor.
Evet.
Oku hemen. Allah'ım ben yine <chuckles>
Tırpan.
Bekle dur. Game mode.
ne yapacağım? Sular seller mi yapacağım burayı?
Aquaman. <laughs> Al.
Bu üflüyor.
Al al.
Sadece üflemiyorum bu arada.
Mızrak var ya.
Haberin olsun.
Heh, şimdi hasar ver.
Beyler.
Üfürükçülük.
<laughs>
Abi az bir şunun tipe baksanıza. Az bir şunun tipe bakın. Şuna tipe bak.
Bu ne lan? Loki mi bu?
Aa, Aquaman.
Yalnız
Asıl Aquaman bu zaten doğru. Sarışın, renkli gözlü.
benim 20 canım var ha.
Yok tipi güzel oluyor.
20 canım var şu an.
Haydi geçin yerlerinize hadi.
Evet.
Şey bana yemek vermen lazım. Altın elma.
Altın elma.
Altın elma, altın elma ne kanka?
20 canım var çünkü fullleyeyim.
Al.
Havuçla fullersin kardeşim. Biz de havuçla fullledik.
Avuçla 3 saat sürer Aquaman'ın canı.
Hı.
Oğlum. Sen niye game moddasın öyle? Çık bakayım.
Ne game modu oğlum? <laughs> Kendini ıskalıyor. Bak ıskalıyor.
Yok içinden geç.
Hayır
Ya oğlum.
Ölüyorum falan.
ıskalıyor.
Abi dondum. Böyle bir şey olamaz.
Seni dondurmayacaktım ama. Duracağım mı durdurayım mı?
Ulan ben bir şey yapmıyorum.
Sen yapıyorsun. Nasıl bir şey yapmıyorsun?
Bunu şöyle.
Alo, bana ne oldu? Heh gel.
Dondurdum.
Bena.
O su çıkacak içinden.
Hayda.
Oku hemen.
Neyse
Neyse gelin.
Hayda.
Aquaman var zaten, sıkıntı yok.
<laughs>
Şöyle başlayalım oyuna.
Benim her şeyim suyla.
Al.
Abi yapma.
Evet.
Abi yanarız yapma. Abi yanarız yapma.
Neyse.
Aykut abi bir şey soracağım. Ne kadar can götürüyor?
Çok can götürmüyor da şey, yanma hasarı var.
Zehir zehir o.
Bir kalp gitmiyor.
Anlayınca nasıl? Anlayınca nasıl oluyor?
Oğlum niye dalıyorsunuz?
Abi, <laughs> başlayalım başlayalım hadi başlayalım.
Başladık başladık.
Tamam başladıysak tamam.
Başladık. Abi herkes uçuyor ama. Böyle olmaz ki bu.
Aquaman'ım ben mızrağımla gidiyorum. Yanıyorum. Tamam.
Sen gelsene ya. Aşağı gel aşağı.
Semih öl.
Abi adam beni dondurdu.
<laughs> Gel buraya gel.
Sucu adam donmadı.
Kalbim gidiyor mu ya fazla? Öyle
Oğlum hep yani.
Ha, gidiyor demek.
Tamam olur.
Gel buraya gel. Oh.
Uçak savar atışı yaptım ya bildiğin.
Gel buraya gel gel. Gel. Kaç canım var oğlum öl. Abi geldi yine ya. Adam böyle sadece <laughs> bu satmak için geliyor. Gel şöyle. Aa yine dondurdu da. Neyse yine de. Bir de dondurunca
Sil.
Bu ne ya?
O Sil bu ne vuruyor?
Nasıl vuruyorum bu arada bilmiyorum ama.
abi gelsene buraya. Abi sadece uzaktan spamlıyor. Gel buraya.
Ay bir.
Asil vur vur arkadan vur lan Asil. <laughs>
Ya abi adam bir vuruyor yamuluyor ama böyle olmaz ki.
<laughs> Abi hareket edebilir miyim? Ne olursun hareket edelim. Ne olursun.
Hayır.
<laughs> Ne olursun. Hareket edemiyorum ya.
Aa yağmur çıktı şimdi yandınız.
Gel şimdi.
Elim ağrıdı.
Benim de ağrıyor.
<laughs>
Baba yine hareket edeyim beyler, hareket edeyim.
Abi üfleme ya.
Bak uzaktan tutayım.
Aykut abi sadece üfleyebiliyor.
Ya ben de lazer gözleri, benim lazer gözlerim var kardeşim.
Üfürükçülük yapıyor.
Canım gitmiyor biliyor musun?
Sen mi öyle artık ya?
<laughs>
Canım gitmiyor beyler. Gel gel.
Enes ben sana yüzlü yumruk vurunca kaç kalbim gidiyor?
Sen bana sağlam vuruyorsun bu arada. Süpermen olmama rağmen.
Sil o ne? Asil git buradan.
Benim süper jump'ım var kanka.
Hayır asil arkadan arkadan vuruyor. Şunu bir indirsek mi ya? Gel bakayım buraya.
Yakalayabileceğiniz mi?
Yakalarız kardeşim.
Abi, bir tane üflemene bakar abi. Bir tane üflemene.
Aa işte ona zaten sulu o, tamam mı? Ben üflediğim anda donacak.
<laughs>
Aha.
Azıcık canımı doldurayım.
Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Aha bir anda hayvan gibi vurdu. Gel buraya gel gel. Süpermen'e birlik oluşturup dalalım mı? Vallahi üflükçü hoca gibi ya. Böyle bir şey olamaz.